Evet, on saniye içerisinde giriş yapacağız. Yok ben gariban. Hocam sen nereye gariban? Sana bir hesap yetmedi. Yeni hesaplara girmişsin artık. Yeni sınıflarda şey yapıyorsun. Octavian beş yapamadan efendim. Tatar hocam sen ne yaptın? Bakın. Süre bittikten sonra şöyle iki tane birlik düzenleyebiliyorsunuz. Herhangi bir yere gitmenize gerek yok. Ben tabii ki burada Miyamoto, e, Tribuana ve Konstantin ekibini yapacağım. Buna okeyim. Kaydet ve devam et. Şurada da e, galiba Mulan gideceğim hocam. Şurada da bir Molan, Molan, Mulan kompu yapıyorum. Burada acaba ordu büyüklüğü etki ediyor mu? Hemen onu da deneyelim. Akıllarda bir soru işareti olabilir. Çünkü bende de var. Şu ufaktan dümenden mavisinden yüzde ondan kullanayım. Okey. Şu kullanılırsa diğeri de uygun olur bence. Etkinlik merkezi Şafak Muharebesi. Gir dedik. Maça gir dedik. Ulan düzenleye geçtik, maça girdik. Acaba orada büyüklüğü geldim. Buff da basacaktım hocam. Keşin sağlam olması lazım. O zaman önden... Hocam kurbanlar var, evet. Bir de kurbanlar var dediğin gibi. O kurbanlar da şimdi kendi içerisinde anlaşıyorlar. Sessiz sohbetteler Telegram'da. Onlar keşişleri feda edecek. Keşiş vardı. Bir de bir tane daha vardı. Kalkan atıyordu. Kalkan attıktan sonra bizim önümüze. Kalkandan sonra kendisi yavaşlıyordu. O da feda ediyor kendini. Böyle bir etki. Evet, on saniye bam gün gideceğiz. Şimdi alanı büyük ihtimal <clears throat> keşişler mi açıyordu? Alanı büyük ihtimal keşişler açıyor. Biz de o şekilde ilerleyeceğiz. Hop dedik. Devam et. <clears throat> Acaba ordu büyüklüğü işe yaramıyordu. <coughs> beş yapmak zor. Hocam zor ama yani özelliği orada. Ben olması gerekeni söylüyorum. Tabii ki yapıp yapmamak. Böyle bir şeyler var arkadaşlar. Ee, bunun adını unuttum şimdi. Bunu taşıyorsun. Bunu taşıyan kişinin kişi yavaşlıyor. Debuff alıyor. Taşıyan kişi debuff aldığı için bir yere götüreceğiz. Orada puan alacağız. E, debuff aldık, aldığı için de biz de onu etrafta korumamız lazım. beşe imkan yok. Sen bilirsin hocam. üçte de kullanabilirsin. beşin buff'ı daha yüksek. Ben sana ondan bahsediyorum. O yüzden problem yok. Geldiler. Geride kaldım hocam konuşurken. Şimdi bizimkilerden biri aldı. Ben de şuradan okçuya direkt saldırıyorum. Ben zelot olduğum için direkt savaşmak benim işime geliyor. Şurada hemen hızlıca bitirmem lazım bu adamları. Çünkü bizimki aldı. Bak o alıyor. Ben direkt bu adama gidiyorum. Onu almaya çalışıyor çünkü. Bizimkiler burayla uğraşırken buraya da alayım hemen. <clears throat> Taktik çok fazla bu oyunda. Strateji de çok fazla. Şu adamı bir yok edeyim hocam. Bak savaş çılgınlığı. Şimdi bunu öldürdüğüm zaman yenileme verdi bana. Bakın. Çünkü zelotum. Evet, burası okey. Şimdi bunu bunu ne yapacağız biz? Tam buradan puan alıyoruz. Okey.
Sesli olmadığım için bizimkileri takip edeyim. Savaş alanını göstereyim abi. Evet baylar, savaş alanımız bu şekilde. Burada sanırım dört beş tane, evet bak şöyle bir üçgen, e, kare diyeyim yani, yıldız gibi bir şey. Burada savaş dönüyor hocam. Burada bir savaş dönüyor. Ben de bu arada Zelotum abi, gel lan buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Evet, şurada yakaladık adamı. Adam da bizi yakaladı bu arada. İyi vuruyor fakat biz de az değiliz. Şurada saklanan bir adam var aramızda. Bir Lübu var. Lübu'yu okçumuza çok vurdu. Ama burada durmak çok mantıklı değil hocam. Neden değil? Çünkü adamların doğduğu yer. Burada durmak, durmanın mantıklı olmadığını düşünüyorum. O yüzden <clears throat> şu bölgeden gideceğim. Bir dakika, şurayı almışız. Bura alınmış mı? Burayı da biz almışız. Burayı da biz almışız. Okey. Şuraya gelelim hocam. Burayı da alıyoruz şu anda. Evet, şöyle savaş. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar aldığınız yerlerin ekstra özellikleri var. Mesela tüm birimlerin saldırısı, burayı aldığımız için tüm birimler saldırı inançta artı beş gelen inançta puan. Mesela yüzde beş tüm birim saldırılarımız var. Burada tüm birim türlerinin canı var. yüzde iki almışız. Tüm birim türlerinin, benim adamlar orada kapışıyor. Savunması var yüzde beş. Tekrarında burası Tanyeri Kulesi. Tanyeri Kulesi işgalci geliştirmiş görüş sağlar. Heh, bu görüş sağlıyor. Mesela biz onlardan daha yüksek görüş alıyoruz şu anda. Buradan tüm birim türlerinin savunması yüzde beş. Tüm birim türlerinin canı yüzde iki. Buradan da tekrardan tüm birimlerin saldırısı e, olarak aldık. Şuna bir vurayım. Yani kuleler hem puan sağlıyor hem de ekstrasında bir buff sağlıyor. O yüzden kuleleri almak önemli. Savaş aşamasında da az hasar almanıza ve yüksek hasar atmanıza neden oluyor. Şurada karambole adamlar çıktığı gibi vuruyoruz vallahi. Şurada bir Yodit var. Yodit Miyamoto birebir. Şunu kestik. Burada bir Joseph'im var. Ona bir odaklı. Mızraklı geldi. Mızraklı iş görür. Mızraklıya vurursak odaklı da mızraklı yok ederiz. Ettik. Okçunun gelmesi kötü. Lubu'ya odaklarsak daha yüksek hasar atarız okçuya göre. Tam süper abi.
Şuradan okçuyla gidiyoruz. Biri geliyor, biri gidiyor. Zelot'ta yenileme yapıyor, en azından daha yüksek hayatta kalabiliyoruz. <clears throat> Bir de şey vardı, korucu vardı. Korucu da görünmez şekilde geliyor. Sadece saldırırsa karşı taraf görebiliyor onu. <clears throat> Abiler beğeniye basarsak mutlu olurum. Teşekkürler şimdiden. Şuradan yaklaştık. En azından abi harika gibi uzun mesafe yok. Savaşı dolu dolu yaşıyorsun. Ee, harikada zaten iki üç kere öldün mü bittin yani. Ondan sonra bir daha dönene kadar, şey yapana kadar. Allah yar ve yardımcın olsun. Burada şey var. Hiç girilmez buraya. Bizimkiler artık adam arıyor. Yani e, kesmeye adam arıyoruz. Karşı taraf biraz düşük kaldı. Çıkamadı. Süvari çıktı ama Joseph'in benim için daha iyidir. Miyamoto da o arada yola çıksın. Şurada bir mızraklı çok tatlı gelir. Bu bence harikaya on basar. Hocam harikaya on basar. Alan çok küçük. Yani çok küçük derken tam böyle oynanması gereken bir kıvamda. Ee, hızlı geliyorsun gidiyorsun. Taktikler var. Abi strateji var ya. Bu oyunun içinde strateji var şu anda. Abi çok güzel map bu arada. Gerçekten baştan yapmaları gereken olay buydu. Sonunda da bunu yaptılar. Güzel oldu. Şafak harikaya bin basar. Harika yerine Şafak gelirse çok tadında oynanır. Şu an başta olduğu için yakala onu. Vallahi tuttum. üç, iki, bir. Şafak etkinliğimiz bu şekilde sona geldi. Zafer, ooo, zafer etkinliği de böyle. Ne olduk? Evet, beşinci yıldızımızı aldık. En yüksek puanları bu şekilde. Zafer. Krallık üç ile savaştık. Olan bize oldu. Ee, öyle tabii hocam. Yeni başlayanlar her zaman daha avantajlı. Çünkü eski oynayanlar işte daha iyi kullandığı için kahramanları daha güzel oluyor. Neredeyiz? dokuzuncu sıradayız. kırk dokuz bin puan yapmışız. Adamlar azmış zaten, eyvallah. Şimdi hocam puan paralara, ödüllere bakalım burada. Şafak Muharebesi'ne geldik. Buradan ödüllere geldik. Abiler ödüller Şafak etkinliğinin ödülleri. Babaysan, reissen, etkinlikte çok güzel puan yaptıysan bir tane ger mor. E, kişiselde on dakikada altı tane şey veriyor. Sanki keşif görevi yapıyoruz abi. Keşifte ben gözcülük yapsam bundan fazla veriyor. İttifakta da kazanırsan ve kaybedersen çok üzülmeyeceğim bir ödül var. Kademe ödülleri de biz şimdi buradayız mesela. E, bu işte reis, baba, yani şafak etkinliği denildiği zaman aklına o adam geliyorsa o adam da beş jeton, elli bin T P kitabından otuz yedi tane, üç bin dört yüz imparatorluk parası, sekiz bin iki yüz tecrübe puanı veriyor. Ödüller, bak diyorum ya, ödüller iyi veya kötü olarak ayrıştırılmıyor. Ödüller direkt leş olarak ayrıştırılıyor. Ödül konusunda kendilerini hala düzeltemediler. Düzeltsinler. Artistik yapmasınlar, benim canımı sıkmasınlar burada şimdi. Eçop!
Kendine gel, şu ödülleri düzelt. Bu mükemmel ödüller. Of. Beyler, savaşı kazandığımız için bu ne lan? Cesur Savaşı ve savaşta mağlup oldu. Biz mağlup olmadık ki. Bu ne abi? Ha, bu değil. Tamam bu. Aa, herkesin. Beyler şöyle bir şey var. Yine kötü. Bütün lejyonlardan size ödüller geliyor. Yani bütün lejyonlar kazandıysa o ödülleri alıyorsunuz. Kaybettiyse o ödülleri alıyorsunuz. Mesela biz Tem bu sonduk mesela. Hah, biz kazandığımız için bu ödülleri aldık. Kaybedenlerden bu ödüller geldi. Bu ŞAFAK muharebesi sona erdi. altıncı sınıf görevi tamamladım ve aşağıdaki ödülleri kazandın diyor. Bunları kazanmışım. Yani bu kadar savaştık ya mesela, adam kestik. Şimdi ben şurada şunu söylemek istiyorum hocam. Mavi gem sandığını ben açamam. Vicdanım rahat etmez. Ben buna layık değilim. Bu hediyelere. Lütfen Age of Empires benim envanterimden iki adet mavi gem sandığınızı geri alın. Çünkü ben hak etmiyorum bunu. Mor sandık bir tane verecek. Hayır, mor sandık bir tane veriyor bak. Hocam savaşamadık ki. Mesela ilk çoğumuz öyle olacak. E, biz de öyle olduk. E, tam denk getiremeyecekler. O yüzden sıkıntı. Bak şöyle ödüller bölümüne girdik ya kişiselde. Ben mesela işte dördüncü seviye yapmışım. E ben az önce altıncı seviye diyordu. Niye iki tane verdi o zaman? Dördüncü seviyede kişisel ödülümü yapmışım. Adam kalmadı ki keselim. İki tane Morgem'den de bir tane veriyor. Çok bir fark yok hocam aralarında aslına bakarsan. E, biraz ödüllerin arttırılması lazım. Evet.